Kaymakamlığımızla birlikte ilk olarak sizlere böyle küçük bir hediye getirdik. Ön tarafta da yine pamuk şekerlerimiz olacak. Oyun ve eğlence alanlarında sizi bekliyoruz, tamam mı?
Kızılay olarak bugün itibariyle özellikle deprem bölgemizde, tüm Türkiye'de ama hasreten deprem bölgemizde, 6 ilimizde bütün çocuklarımızla birlikte, konteyner kentlerde özellikle çocuklarımızla birlikte yardımlar, onların sevineceği hediyelerle onlarla beraber oluyoruz.
Kaça gidiyorsun? 5'ten kaça gidiyorsun? Konteyner kentlerde kalan çocuklarımızın bayramını kutlamak için bugün buradayız. Bugün burada aynı zamanda AFAD'la birlikte bir kütüphanenin açılışını beraber gerçekleştirdik. 10 bin kadar kitaba sahip, kitap kapasitesine sahip kütüphane sabah 9'dan akşam 11'e kadar bölgenin ihtiyaçlarına cevap verecek. Biz sizin gösterinizi izledik, çok memnun kaldık. Ondan dolayı bunları size hediye ediyoruz. Kabul ederseniz çok memnun oluruz. Aynı zamanda tabii bu bayram çocukların olduğu için çocuklarımıza yönelik de pamuk şekeri, ondan sonra patlamış mısır gibi ve oyun alanlarıyla birlikte onların bir sene boyunca unutamayacakları, acılarını bir nebze hafifletebilecek oyun alanlarını da birlikte Kızılay'ımızla birlikte geliştirdik. Bugün onların çok mutlu olmasını, acılarını bir nebze unutmalarını arzu ediyoruz.